Kot pantolonunuzdaki küçük cep ne işe yarıyor? Hiç merak ettiniz mi? Geçmişten günümüze gelen bu cebin ilk olarak niçin tasarlandığını öğrenince çok şaşıracaksınız. Kot pantolonlar, erkek kadın hiç fark etmeksizin hemen hemen herkesin gardırobunda mutlaka bulundurduğu parçalardan biridir. Günümüzde jean rahat olduğu için kadın erkek, büyük küçük hemen hemen herkesin hayatında önemli bir yer tutuyor. Dilerseniz öncelikle bu modanın vazgeçilmezi olan kot pantolonların nasıl ortaya çıktığından bahsedeyim. 1800'lerin sonunda Amerika altına hücum furyasının avucuna düşmüşken Letonyalı bir göçmen olan Jacob Davis Nevada'da terzilik yapıyordu. Jacob yerel madencilere ve işçilere kıyafet satıyordu. Bu kişilerin işte giyebilmek için zor yıpranan sağlam kumaşlara ihtiyacı vardı. Jacob işte tam burada deyim yerinde ise turnayı gözünden vurdu. Kıyafetlerin en çok gerilen kısımlarına, örneğin ceplerine küçük bakır perçinler takarak çok daha dayanıklı bir tasarım elde etti. Bu yeni sağlam kıyafetler hemen halkın dikkatini çekti ve Jacob'ın tulumları öyle popülerleşti ki fikrini koruyup patentini almak için kolları sıvadı. Tam burada kumaş tedarikçisi olan Levi Strauss'un kapısını çalıp ondan yardım istedi. Yani şu an bildiğimiz ünlü kot markası Levi's. Böylelikle ikili 1873'te patenti aldılar ve böylece modern kotlar ülkenin dört bir yanındaki fabrikalarda, tarlalarda ve madenlerde kendine yer buldu. Çok dayanıklı olduğu için önceleri bu alanlarda kullanılan kotların sağlamlıklarına örnek vermek gerekirse, Levi's'ın arşivlerinde 1870'li yıllardan kalma dünyanın en eski pantolonları olduğu düşünülen iki çift kot hala mevcut durumda. 1908'de patent sona erince tüm dünyayı taklit kotlar doldurdu ve takip eden yıllarda kot her sınıftan erkeğin ve kadının tercihi oldu. Kombinlerimizi oluştururken haftanın yarısından çoğunu kotlarla geçiririz. Özellikle de kadınların hayatındaki yeri çok başkadır. Hatta kombinlerinin vazgeçilmezi desek daha iyi ifade etmiş oluruz. Evet, çok meraklandığınızın farkındayım ve artık şu küçük cebin ne işe yaradığını söyleyecek misin dediğinizi duyar gibiyim. Belki de siz bir amaçla kullanmadığınız ve neden konduğunu bilmediğiniz için de manasız ve saçma bulabilirsiniz. Ancak bu cepler bir dönem büyük bir ihtiyacı gidermek için tasarlanmış ve gelenek halinde devam etmiştir.
Cepler, kovboylar için tasarlanmış ve konmuştur. Eskiden her kovboy köstekli saat taşırmış. Ancak saatin ceplerinde kırılacağından korkarlarmış. Günümüzde hala bazı aile büyüklerimiz ceplerinde köstekli saat taşır. Eminim sizin de ailenizde böyle insanlar vardır. Levi's şirketi de ceplerin hemen üstüne küçük cepler dikmeye başlayarak kovboyların saatini buraya yerleştirmelerini amaçlamış. Kovboylar da bu küçük ceple saatlerini kırılma korkusu olmadan taşımışlar. Peki siz günümüzdeki kot pantolonlarda o küçük cebi niçin kullandığınızı yorumlara yazar mısınız? Evet, bu dinletimizin sonuna geldik. Bu noktaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca istediğiniz bir konuyu video yorumlarından ya da kanalın Instagram sayfası olan Dinletiler resmi hesabından bana ulaştırabilirseniz o konu hakkında da video çekerek yayınlayabilirim. Bir sonraki dinletide görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.